Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok güzel bir örgü modeli çalışacağız. İsterseniz tek seferde bitirebileceğiniz, isterseniz de motif motif yapıp birleştirebileceğiniz çok muhteşem bir model. Sanırım bu modelin adı Waffle modeli. Bunu genelde yelek, hırkalar, bebek battaniyelerde kullanıyorlar. Ama ben şöyle kare şekilde örmek istedim. Zaten diğer videolarda düz örülmüş şekli mevcut. Böyle kare ilk defa sanırım ben yapıyorum. Daha önce görmedim eğer varsa da. Evet arkadaşlar, hemen ipimden bahsetmek istiyorum. Şöyle ilk defa kullanıyorum bu ipi. Daha önce hiç kullanmadım. Himalaya Anti-Pilling ipi gerçekten çok yumuşak. Genelde bebek kıyafetleri, bebek battaniyeleri için sanırım kullanılıyor. Hemen kullandığım tığ numarası da 3 milimlik tığ kullanıyorum arkadaşlar. 5 numara, gördüğünüz gibi şöyle yarısını kadar ördüm. Bu kadar büyüklükte çıktı. Bir bebek battaniyesi yaptığınızda tam bitirmedim. Net bir şey söyleyemiyorum ama 4 veya 5 tane yumak yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü ben bitirmedim. Genelde çoğu videolarıma da hep işte bir bebek battaniyesi yapsak ne kadar gider diyorsunuz ama bitirmediğim modellerde bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir tane örüyorum ve size göstermelik. Tamamını bitirdiğim ürünlerin ne kadar gittiğini zaten iplerini tek tek anlatıyorum. Ama şöyle minik minik ördüğüm modelleri tamamını bitirmediğim için kaç ip gideceğini tahminen söylüyorum. O da tabii ki tahminen oluyor. Tabii ki bir eksik bir fazla olabilir. Bunu da belirtmek istedim. Hemen şöyle tersini de göstermek istiyorum. Tersi de gayet düzgün. Nerelerde kullanabiliriz derseniz tabii ki bebek battaniyesi, kırlent, yatak örtülerinde kullanabilirsiniz. Özellikle çantalarda da uygulanabilir diye düşünüyorum. Hangi iplerle yapılabilir derseniz tüm iplerle deneyebilirsiniz. Hem yapımı çok kolay hem de tüm iplere uygun bir model. Arkadaşlar hemen bu güzel modelin yapımına geçmeden önce yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına güzel yorumlarınızı yazdıktan sonra Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de böyle videoların birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine bir bebek ipiyle başlıyorum. Bu sefer yeşil bir renkle başlıyorum. Ben sihirli halkayla başladım. Sihirli halkayla başlamayı seviyorum. Ama sizler sihirli halkayla başlamak istiyorsanız 5 zincirle başlayabilirsiniz. Şöyle halkamı, ipimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tuttum. Tığımı içinden geçirip 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım ve halkamın içine batıp 2 tane ikili trabzan yaptım. Çektiğim zincirle beraber 3 tane ikili trabzanım oldu. Araya bir zincir çekiyorum. Sadece bir zincir çekiyorum ve yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Araya bir zincir, başını doladım ve 3 tane ikili trabzan. Araya bir zincir, sonuncu grubumu yapıyorum. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Biraz hızlı yapıyorum. Burada aralarına birer zincir çekerek üçlü ikili trabzan grupları yaptık. Şöyle sihirli halkamın ipini tutup ortayı iyice küçültüyorum. Bakın 4 tane oldu grubum. Burada başını hiç dolamadan ilk çektiğim zincirin şöyle tepe noktasına batırıp şu şekilde sık iğne ile kapatıyorum. Burada bir zincir çekmiş oluyoruz zaten. Aralarına birer zincir çekerek dörtlü grup yaptım, ikişer trabzanlı. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Şöyle bir zincirlik bölüme ikili trabzan yaptım. Yan yana iki tane ikili trabzanım oldu. Ve buradaki 3 tane ikili trabzanların tepelerine birer kez batarak birer tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Başını doladım. Bakın bir zincirlik bölüme battım. Köşeleri yapıyoruz burada. Aynı bir zincirlik boşluğun içine iki tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim, başını doladım. Tekrar aynı bölüme batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Arkadaşlar bu iki sıra kurulum sırası. Bu sıradan sonra hep aynı şekilde ilerleyecek. Sadece kurulumu bu şekilde.
Ve bakın önümde 3 tane ikili trabzan var. Tek tek batıyorum. Ve birer kez batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir boşluğuna battım. Aynı boşluğun içine iki kez. Bakın şöyle köşenin yarısından başlıyorum saymaya. 2, 4, 6, 7 tane ikili trabzanım olmuş oldu. 2 zincir çekiyorum. Başını doladım ve yine köşemi yapıyorum. 2 tane ikili trabzan aynı boşluğun içine ve trabzan tepelerine de birer tane ikili trabzan. Bu sıramız bu şekilde. Dediğim gibi ilk iki sıra sadece bu şekilde, diğer sıralar hep aynı şekilde olacak. Bu iki sıradan farklı. Evet, araya iki zincir çekelim. Yine aynı boşluğun içine iki tane ikili trabzan ve son olarak yine son trabzanlarımın tepelerine de batıyorum. Ve sonuncu trabzanıma da battım. Şöyle tam ilk başladığımız bölüme geldim. Yine bir zincirlik bölüme battım, yani köşeme iki tane ikili trabzanımı yaptım. Sıramın sonuna geldim. Burada yine ben köşeden başlamak istediğim için bu sefer başını doluyorum. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp 3 ilmeği aynı anda topluyorum. Burada iki tane zincir çekmiş oldum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım ve tekrar köşeme batırıp ikili trabzan yaptım. 2 tane ikili trabzanım olmuş oldu. Başını doluyorum. Bakın burada artık modelimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen önümdeki trabzanın beline doladım ve ikili trabzan yaptım. Beline dolayarak. Ekrana da arada bakıyorum net mi diye. Hemen bakın arkadaki değil, hemen önümdeki trabzanın tepesine battım. Bir tane ikili trabzan. Onun yanındakine batıyorum. Bir tane normal ikili trabzan, yani trabzanın tepesine batarak. Başını doladım. Hemen önümdeki trabzanın beline doladım. İkili trabzan yaptım. Başını doluyorum. Bakın beline doladığım trabzanın tepesine batmıyorum. Onun yanındaki iki tane trabzana Tepesine batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra başını doladım. Son kalan trabzanın beline dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde olacak. Başını doladım, köşeme geldim. Köşemin içine iki tane ikili trabzan, iki zincir, başını doluyorum. Tekrar aynı boşluğa batıp, yani köşeme batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Burada ne yapıyorduk? Başını doladım. Hemen önümdeki trabzanın beline doladım. İkili trabzan. Hemen önümdeki trabzan tepesine battım bir ikili trabzan. Yanındaki trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Başını doladım. Önümdeki trabzanın beline doluyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Yine yan yana iki tane ikili trabzanın tepesine batıyorum. Ve son trabzanın beline. Evet, daha sonra köşemi yapmak için iki tane ikili trabzan ve devamını biliyoruz zaten. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, köşemin içine iki tane ikili trabzan yaptım ve bir tane beline dolayarak, yani iki tane düz örüyorum, bir tane beline dolayarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. En son trabzanımın beline doluyorum ve ikili trabzanımı yaptım. Yine köşeme geldim. Köşemin içine iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Başını doluyorum ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Bu sıramı bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi burada modelimi tersini çevireceğim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım ve yine köşedeyim bakın. Köşenin içine yapmayalım. Ters bölümde sadece bir tane trabzan yapıyoruz. Ve hemen önümde iki tane bakın trabzanım var. Hemen ikisini de tek tek beline doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Birinciye doladım. İkincinin beline doluyorum.
Ve iki tane yan yana beline dolayarak ikili trabzan yaptım. Bakın şurada önden aldığım ilmeğim var. Beline dolayarak. Hemen ona normal batıyorum. Tepesine batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Bakın zaten görebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın önde duranlara beline dolayarak yapıyoruz. Şu arkada durana da sadece tepesine batıyoruz. Başını doladım. Önde duran iki tanenin beline doluyorum. İkili trabzan yapıyorum ikisine de. Hemen yanındaki de önden beline dolanmış arkada durana normal tepesine batırarak ikili trabzan yapıyorum. Model bu kadar arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor. Bir tersten bir düzden bu şekilde örerek istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle önde görünenlerin beline doluyorum. Son ikinciyi de gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi köşelerde arkadan ördüğümüzde aklımızda bulunsun. Tersten ördüğümüzde sadece bir tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı bölüme bir tane ikili trabzan. Normal önden örülünce iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Ama tersten örülünce bir tane ikili trabzan, iki zincir, bir tane ikili trabzan. Ve bakın aynı şekilde ilerliyorum. Bakın iki tane yan yana trabzanım önden görünüyor ve hemen önden beline dolayarak batıp ikili trabzan. Bakın arkada durana tepesine batırıyorum. Yine önüme iki tane geldi. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Gerçekten çok zevkle, keyifle örülecek bir model. Hatta ben böyle bir pembeyi örerken dedim ki ya birkaç tane ip alsam bu kadar ördüm. Yazık günah, bitireyim mi dedim. Çok da kolay bir model. Herhalde bitiririm diye düşünüyorum ya. Çünkü çok güzel duruyor. Çok şık, çok kibar. Evet, hemen tersini göstermek istiyorum, düzünü. Bakın modelimiz ortaya yavaş yavaş çıkıyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıramın sonuna geldim. Yine köşeme batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırdım. Ve 3 ilmeği aynı anda kapattım. Bir zincir, modelimi çeviriyorum.
2 zincir daha çektim ve yine köşemi yapıyorum arkadaşlar. Çok pardon. 2 tane ikili trabzan yapmışım. Burada sadece bir tane yapılacak. Yine kafam nereye gitti acaba? Evet. Modelimi çevirdim. 2 zincir daha çektim. Başını doladım. Önde ördüğümüzde köşelerimize 2 tane ikili trabzan. Başını doluyorum. Artık model aynı şekilde ilerliyor. Bakın önümde önden alınmış, beline dolanmışa beline dolayarak yapıyorum ikili trabzanımı. Hemen bakın yanında iki tane ikili trabzan var. Onların da tepelerine batırıyorum. Bir, hemen yanındakine battım. 2. Başını doluyorum. Bakın beline dolanmışın hemen beline doluyorum. İkili trabzan ve hemen yanındaki iki tane ikili trabzanı da tepelerine batırarak ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu zaten önden ördüğünüzde modeli tamamlamış oluyoruz. Bakın burası yarım. Önden bir kere geçtiğimizde şu birinci sıramız, ikinci waffle sıramızı da bu bölümde tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde her waffle sırasını farklı renklerde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. İster tek renk, isterseniz de her iki sırada bir renk değiştirerek rengarenkte örmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi bu sıramda bir alt sıradaki gibi, yani şuranın aynısını örüyoruz şu anda. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine bakın köşelerde önden ördüğümüz için bir, iki tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere batırıp iki tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Başını doladım. İlk çektiğim zincirin şöyle tepe noktasına batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum diyecektim. Üçünü birden topluyorum. Gördüğünüz gibi sıralamamız bu şekilde ilerliyor. Eminim ki buraya kadar anladınız ama her zaman söylediğim gibi yeni öğrenin arkadaşlar, ya biz üst kata nasıl çıkacağız, bir üst sıraya nasıl çıkacağız diyebilirsiniz. O yüzden yine ben şöyle Bir iki sıra daha göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Bir zincir çevirdim. Bakın bu bölümde her düz ördükten sonra bir sırada tersten örüyoruz. 2 zincir daha çektim. Başını doladım. Burada bir tane ikili trabzan olacak. Ve hemen bakın 1, 2. Hemen üçüncü bakın arkada. O yüzden öndekilerini önden batıyorum. 2 tane. Arkadakine tepesine batıyorum. Bu kadar arkadaşlar, inanılmaz kolay. Ama böyle bir bebek battaniyesi bitirdiğinizde mükemmel görünür diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben eğer pembeyi örüp bitirirsem Instagram hesabıma muhakkak fotoğraflarını koyarım. Sizler de oradan görürsünüz. Ben gerçekten çok sevdim. Kırlent çantalar da yapabilirsiniz dediğim gibi. Ve çabucak biter. Çünkü hiç uğraştırmıyor. Diğerini ben 1 saatte ördüm herhalde. Hatta biraz daha büyük yapmak istedim. Ama videoyu yarına yetiştiremem diye hemen o kadar örüp sizlerle paylaşmak istedim. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Çoğumuz zaten bu modeli biliyoruz. Ama ben böyle kare şeklini daha önce hiç görmedim. Muhakkak siz <laughs> görmüşsünüzdür ama maalesef ben görmedim. Yine resimden her zamanki gibi resimden çıkardım. Bakın bir tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar bir tane ikili trabzan. Daha sonra yine aynı şekilde ilerliyorum. Gördüğünüz gibi yine bu sırayı da sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben yine köşeme bir tane ikili trabzanımı yaptım. Başını doladım. İlk çektiğim zinciri batırıp 3 ilmeği birden kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimin önünü çeviriyorum. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi eğer bu şekilde sadece motif şeklinde bırakıp motif motif yapıp birleştirebilirsiniz. Zaten hemen bu videonun açıklamalar bölümünde sizler için bir birleştirme videosu mevcut. Oraya bakarak tığ ile birleştirme yapabilirsiniz. Dikerek birleştirme yapabilirsiniz. Ama ben birleştirme ile motifle uğraşamam derseniz bunu istediğiniz boyuta gelene kadar rahatlıkla örebilirsiniz. Önden ne yapıyorduk? Yine köşenin içine batıp ikili trabzan yapıyorduk. Başını doluyorum. Bakın hemen önümde Şöyle beline dolanmış bir ikili trabzan var. Onun beline doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yan yana iki tane ikili trabzanın tepesine batırıyorum. Ve bu şekilde dediğim gibi çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyesi, yelek bu modelle biraz <laughs> zor olur olmaz da kırlent ve yatak örtüsü muhteşem olur. Çanta muhteşem olur. Bunları çok tekrarlıyorum, farkındayım. Ama dediğim gibi şöyle örerken düşünüyorum ya bu modelden neler olur, neler yapabiliriz diye. Döndürüp döndürüp kafamda hep onu yoruyorum. Hem örüyorum hem ya çanta da çok güzel olur diye. Arkadaşlar daha önce kağıt ip hiç denemedim. Yakında kağıt ip almayı düşünüyorum çantalar için. Yeni çanta modelleri düşünüyorum. Umarım sizler de istersiniz. Zaten istek olursa hemen daha önce başlarım. Şöyle güzel el çantaları, kol çantaları, cüzdanlar yapmayı düşünüyorum kağıt iplerle. Bakalım kısmetse yakında tuhafiyecime gidip alacağım. <laughs> Bu arada ipler de inanılmaz pahalanmış arkadaşlar. O yüzden bol bol desteğinizi bekliyorum. Desteğinizi derken zaten ücretsiz bir kanal bu. Sadece videolarıma yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliğinize ihtiyacım var. O yüzden kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip o güzel yorumlarınızı da yazarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Gerçekten her videoda gördüğünüz gibi bir tane ip gidiyor. O yüzden gerçekten çok bu aralar desteğe ihtiyacım var. Her videoda bir veya iki tane ip kullanıyorum. Sizler de zaten görüyorsunuz. O yüzden desteğinize çok ihtiyacım var. Satış kanalı da değil. Yaptığım ürünleri de maalesef satmıyorum. O yüzden ipler hep bu şekilde kullanılıp bitiyor diyelim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıra sonumu bitirdim. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş bir şekilde ortaya çıktı. Tersi de bu şekilde. Hemen diğer modelimi de şöyle getirmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz ve severek örersiniz diyorum. Ben gerçekten çok beğendim ve severek de gösterdim sizlere. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.